Ah, inek alarmı. Şu gözlüklere bak. Beni şimdi görebiliyor musun? Bizimle alay ediyorlar değil mi? Bir, iki, üç. Karşılıklı burun gıdıklama. Hapşiu! Oo, böyle çok daha iyi değil mi? Vay canına. Hey! Ah! Hanımlar ne dersiniz, yeni arabamla bir tur mu atsak? Durun, hemen dışarıda. Her neyse. Şimdiden sabah mı oldu? Ah, yine kitap okurken uyuyakalmışım. Ah.
Hmm.
Hem de en heyecanlı kısmında. Sonra ne oluyor? Kitap okurken de hazırlanabilirim değil mi? Uyuyarak çok vakit kaybettim. Ve işte dördüncü bölüm millet. Hmm, pankek bununla iyi gider. Sonra ne oluyor? Teşekkür ederim anne. Bir dakika, okula böyle gidemem.
Hmm.
Ah işte şimdi oldu. Hmm. Ama popüler kızların sabahları biraz farklıdır. Ah harika bir rüyaydı. Sabah selfilerimi unutamam.
Hmm.
Yoksa takipçilerim beni öldürür. Sabahları gerçekten de ışıldıyorum değil mi? Şimdiden yirmi dört bin beğeni mi? Sabah yogası beni hep sakinleştirir. Derin bir nefes al. Ah, şampiyonlar için en kalorisiz kahvaltı.
Hmm.
Sınıfa muhteşem. Savrulan saçlarım olmadan gidemem. Harika görünüyor. Ama asıl sihir burada. Üzerimi değiştireyim artık. Ne giysem ne giysem. Evet, işte buna herkes hayran kalacak. Bunu görüyor musunuz? Bu muhteşem bilim partim için. O kadar heyecanlıyım ki çığlık atabilirim. Bilim partisi. Bilim partisi. Bilim partisi. Hey! Bilim partime gelmek ister misin? Aa, çok isterim. Cuma görüşürüz. Moleküllerim hazır mı? Umarım kıyafetim iyidir.
Pekala. İçeri buyur. Oo, çok hoş görünüyorsun Brian. Başlayalım mı? Atomların bu kadar küçük ama bu kadar hızlı olduğunu kim bilebilirdi? Hey, denesek mi? Ve dök. Eğer ikiyi buraya koyarsan ve karışıma sülfür eklersen... Ah, keşke uğraşacak bir şeyim olsaydı. Of aman neyse. Vay canına, bu ışıklandırma harika. Acaba sakız ne kadar uzayabilir? Epey uzadığı kesin. Of, çok sıkıldım. Aptal cuma akşamları. Bitsin artık. Neden arkadaşlarım beni sevmiyor? Bir dakika. İşleri kontrol altına alma vakti geldi. Ve işte bu şekilde. Parti vakti geldi tatlım. Gördün mü, herkes benimle parti yapmak ister. Cuma akşamlarını seviyorum. Cidden mi? İnsanların yapacak başka işi yok mu? Ben ezik değilim. Aslında ben bir dahiyim. Bunların hepsini kendim çözdüm. Çok teşekkür ederim. Bugün herkesin canına okurum. Beynin varken kimin arkadaşa ihtiyacı olur ki? Aç mısın Lili? Ev yapımı sushi ister misin? Güzel bir hanım için güzel çikolatalar. Burada kaç tane vardır acaba? Selam ufaklık. Bir bakalım. Bir hediye için daha yer var mı acaba? Gir şuraya. Ekstra ışıltının kimseye zararı olmaz. Ah, kendimi seviyorum. Evet, tam da düşündüğüm gibi. Hesaplamalarıma göre bu taş bana galibiyeti getirecek. Veya bu taş. İşte bunu düşünmek lazım. Bu oyun neden bu kadar zor ki? Belki yerine başka bir şey deneyebilirim.
Ah, sanırım buldum. İşte bu kadar. Senin sıran ezik. En büyük rakibin kendin olunca iki tarafı da oynamak zorunda kalıyorsun. Aferin diğer ben. Hmm. Hah, al bakalım. Geliyorum. Evet, buna gerçekten ihtiyacım varmış. Ah, teşekkür ederim. Arkanıza yaslanın ve gevşeyin Lili Hanım. Ah, telefonum çalıyor. Bana telefonu verir misin? Biraz yalnız vakit geçirmek istemiştim. Bu prenses gerçekten de hakkını savunuyor. Kek sizin mi? Teşekkür ederim. Evet, hem de ekstra çikolatalı. İlk lokma her zaman en iyisidir. Evet. Cennette bir lokma gibi. Bu tarih sınıfından Brian. Çok yakışıklı. Hmm. Hey. Oh, seni görmemiştim Brian. Bana eşlik etmek ister misin? Şey, olur tabii, tamam. Kekimi alayım. Ah, hayır. Bu çok utanç verici. Şu an bir görünmezlik pelerini için neler vermezdim. Yeter, bundan sonra eve ısmarlayacağım. <laughs> Bu çok komikmiş. Az önce içeri kim girdi inanamazsın. Oo, merhabalar. Güzel bir yer değil mi? Hmm. Ne diyordum en son? Hey, kapatmam lazım. Vay canına, teşekkür ederim. Kendimi tanıtmalıyım. Yine mi birini arıyor? Dikkatini çekmeliyim. Hmm, bunlar bayağı taze görünüyor. Hiçbir kadın çiçeklere karşı koyamaz. Gösteri zamanı. Evet. Ve açılış cümlemde. <laughs> Bu güzelliğe bir güzellik. Çok naziksin. Kendini hangi kızlarla bağdaştırdın? Zeki hanımlarla mı yoksa popüler kızlarla mı? Veya ikisinden de biraz mı? Arkadaşlarını güldürmek için videoyu onlarla paylaşmayı unutma. Bunları izledin mi? Hiçbir şeyi kaçırmamak için kanalımıza abone ol.